Bugün sizlerle birlikte eerscraft oynuyoruz. Bugün sizlere bir tane yapı şey yapacağım. Yapı göstereceğim. Arkadaşlar, size çok güzel bir yapı göstereceğim. Bunun adı şey, böyle evlerinizde yapı kapışmasında falan yapabilirsiniz. Bunun adı otomatik cam kapı. Arkadaşlar, bu başka bir ev. Buna bakmayın siz. Bu sonraki göstereceğimiz bir ev. O yüzden sandığa koyacağım da. Reklam. Ne yaparsın? Video yani oyuna girdiğiniz anda reklam çıkıyor maalesef. <clears throat> O yüzden şey yapacağız. Birlikte güzel bir kapı yapacağız. Bakalım. Şimdi bir dakika. Hadi, sen evine sandık koydun mu?
Ne?
Evinin oraya sandık koydun mu? Koymamışsın. Bir dakika, ben koyayım. Sandık. Tamam. Mete, ben düğmeyi kapatabilir miyim? Onun yerine yani koyabilir miyim? Sandık yerine. Yani Mete, sen düğme yerine sandığı koyabilir miyim? Tamam.
Düğme yerine sandığı.
Neyse, tamam. Anlamadın sen. Şimdi. Şöyle arkadaşlar. Efsane bir ev olacak. Yani tam ev sayılmaz da. Bildiğin bir kapı ilgili bir şey. Bir dakika, bir uyuyalım arkadaşlar. Bu benim eski şey yapıyoruz evimi. Hemen hızlanalım, koşalım. Ay, çıkamadım. Şöyle yatağımıza yatalım. Arkadaşlar, efsane bir ev olacak ama yapımını da göstereceğim size bir dakika. Şimdi yapımı için gerekli malzemeleri göstereceğim ben size. Burayı duraklatıp duraklatıp, Allah, yanıyordum ha. Şu evin arkasına göstereceğim ben. Arkadaşlar. Şey, gerekli olan malzemeler. Şimdi bir dakika. Buraya değil de. Buradan değil. Arkadaşlar, yapışkan piston. Ondan sonra basınç plak. İstediğiniz basınç plakasını kullanabilirsiniz. Ben taş kullanıyorum. Sonra kızıl taş lambası, yani redstone lambası. Ondan sonra şundan. Başka ne vardı? Bir de normal bir blok işte. Tahta olur, şey olur. Ben tahta alıyorum. Şimdi 2 dakikalık bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Bir dakika. Evin arkası mı? Arkası.
Görüyorsunuz. Böyle, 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 böyle kırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ortasından iki blok. Yine iki blok. Ondan sonra böyle alta kırıyorsunuz. Üstünü kapatacağız şimdi. Alta doğru kırdınız. Ondan sonra şöyle döşeyin bunu. Ay, bir dakika. Şöyle. Ondan sonra gelin buraya, bunu kırın. Buraya piston lambası. Böyle olacak. Ondan sonra buraya da şundan gelin. Bir blok kırın. Böyle yapın. Ondan sonra zaten bitti neredeyse. Üzerine, bunların üzerine bir blok koyacağız. Şöyle. Şöyle. Onun üzerine de şundan koyacağız arkadaşlar. Böyle şundan bir tane. Bunun yanması önemli olacak. Ay. Tamam. Ondan sonra böyle üzerini kapatacağız. Daha reklam çıkıyor. Üzerini kapatacağız onu. <clears throat> Bunları iyi takip edin arkadaşlarınızla beraber ev yaparken Creative'da falan işinize yarar yani, böyle güzel bir ev istiyorsunuz ve kapı açmayı sevmiyorsunuz, güzel bir ev olur. Zombilerden korunaklı değil ama bu ev. Neyse. Sıkıntı olmaz. Zaten nereden bulacaksınız o kadar eşyayı? Neyse, ondan sonra burayı da böyle kızıltaşla kesmemeye dikkat edin arkadaşlar. Böyle kapattınız. Şu şekli görünümü aldı mı? Evet, aldı. Ondan sonra yapışkanlı pistonu böyle koyacağız. Açılacak. Bir de böyle koyacağız. Böyle koyacağız. Ondan sonra arkadaşlar bir de şey almayı unutmuşum ben. Cam. Cam almayı unutmuşum. Bir tane. İsterseniz cam alabilirsiniz. Ben böyle aldım. Ondan sonra buraya plakaları döşüyoruz. Döşe döşe döşe. Bir dakika. Döşedik plakalara. Buralara koyuyoruz. Ondan sonra istersek etrafını kapatabiliriz. Ben etrafını kapatacağım. Burayı hızlandırabilirsiniz. İsterseniz burayı hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı kapatacağım. Şimdi sürüyorum, burayı kapatmaya uğraşacağım. İsterseniz X ile hızlandırabilirsiniz.
Ezan bitti.
Arkadaşlar hem üstünü altını falan kapatırken şuraya kapatmamaya özen gösterin. Zaten kapatamazsınız, böyle kapatın. Mete kalk. Neyse. İşte böyle yaptınız. Tamamdır. Bitti bu arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz. Basıyorsunuz. Açılıyor. Basıyorsunuz. Kapanıyor. Hızlı atın. Hızlı denerseniz böyle oluyor. Hiç siz durulmuyor. Yavaşlatma yok.
Ve bu kadardı. Güzeldi. Abi bir dakika, bu açık kalmış, bir dakika. Şöyle arkadaşlar yapabilirsiniz. Yani otomatik kapı yapımı. Gösterdim bedavaya. İstediğiniz evde kullanabilirsiniz. Şurada büyüklükte oluyor zaten. Malzemeler şundan bir tane, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane şundan. İstediğiniz blok lazım olabilir. Ve şöyle. Arkadaşlar bloklar bunlar. Görüşürüz. Bay bay.